Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Dilek Taşı dizisinin muhteşem oyuncularından e, en güzel görüntüleri Salih Bademci ve Hazal Subaşı'nın başrollerinde oynadığı muhteşem dizinin muhteşem fotoğraflarıyla sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyor. Setten gelen birbirinden özel paylaşımları, birbirinden muhteşem görüntüleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.